Evet, Başyük kasabasındayız. Berat Bey'in çiftliğinde onu ziyaret edeceğiz. Onda da var ufak tefek hayvancılık. Kümes hayvancılığı. Büyükbaş, gördüğünüz büyükbaşlar onun. Kapatmış. Tabi bahar aylarında yeşillik. Yazın bu şekilde yapamıyor ama baharda rahatlar. Şimdi sağıma götüreceğiz inekleri. Burada da özellikle Konya'da iyi bilinir Zekeriya abinin kazları var. Yayılım kazları bunlar. Burada yine gezen tavuk köpekleri orada. Zekeriya abi bayağı meşhur Konya'da, yumurta olsun, et olsun burada temizleyip Konya'ya satış yapıyor. Bakın hepsi geziyor burada, serbest bu tarafta. Tabii bu mevsim köyün en güzel zamanı. Her yer yeşil. Şurada iki ay sonra her taraf sapsarı olacak. Bir fazla yağış almıyor artık. İleride yukarıda koyunlar var. Koyun çiftliği. Küçükbaş. dört, altı, sekiz, on, on iki. Ama ikisi bizim değil herhalde. Berat Bey, onları almıyor musunuz? Bizim değil mi? Tamam. Aşağıdan mı gidiyor bunlar? Evi biliyor diyorsun yani. Kaç tane sağılır var Berat Bey?
Yedi de iki tanesi sütten çıkma aşamasında ya.
Ben çıkma aşamasında.
Şunlar şu.
Günlük ortalama sütümüz kaç kilogram?
Şu anda yüz yirmi falan oluyor.
Maşallah. Ama yirmi beş ortalamayı gene bulamıyorsun yani.
Yok yok. İşte şu abimin bu inek keseceğimiz buydu. Biz bunu etlik olarak aldık. Annesi burada. Kesemedik.
Küçük o ama. Bayağı şeyi de küçük kalmış. Hayvan gidiyoruz. Ben de çonayım.
Hadi.
Köyün muhtarı geldi, ne geziyorsun diye, yasak diyor. Bizde çok inek tarım hayvancılık faaliyetlerine serbest. İnek gidiyoruz burada.
Virüs bulaşırsa bundan bulaşır zaten millete. Elinde eldiven. Sigara içiyor eldivenle. <laughs> Eldiveni niye takıyorsun o zaman? Yağmur hangisini vereyim sana?
En sütlüsünü al oğlum.
Hepsini mi?
En sütlüsünü al.
<laughs>
Demek simentali tutturamadım mı?
Gelir yakında ya.
İki yaşında çok. on dört aylıktan alması lazımdı.
Ya Haziran ayında iki yaş, iki yaşına girecek.
Bu aya gelmesi lazımdı.
Haziran'ın altısı doğumlu.
Doymadın mı daha ya?
Sen ne yumurtası koydun?
yüz on tane tavuk, süs tavuğu, köy tavuğu karışık.
yüz on tane ha? <laughs>
yirmi küsür tane de bıldırcın koyduk şimdi.
doksan tane. Onlar doğdu nasıl yiyecekler? Yerler mi şöyle şeyle falan? Yemiyle falan.
Bıldırcın civciv yemi yiyor zaten.
Biraz yeni doğacak. Sıcaklığı falan oluyor ya.
Yeni doğunca yeni bakım, yeni doğan ünitesini alacağız oğlum. Her şeyim hazır sistem. Böyle plansız iş mi yapılır? Oradaki yüz yirmi yüz otuz civcivin yeni doğan otuz gün
Anneme söyle yüz yirmi tane tavuk koydum falan.
otuz gün filan şeyde duracak.
Hey.
Dükkanda duracak.
Hadi be.
Doymamış şu da.
Doğru ama falan alıyor.
Yeni mi doğurdu?
Ondan yirmi öyle sıcak ya.
Sen de bayağı bildiğin inek profesörü olmuşsun yani.
Veteriner.
Veteriner hekim.
Biraz güzel
Şurada ne yapıyorlar çadırda? Solucan gübresi kim?
Mustafa var. Onun damadı bir adam da
İki tane aynı evden var. Kimin onlar?
Ablamın damatları.
İki tane aynı evden, iki, aynı şeyde yaptırmışlar.
Damat. Bir de onlar da tutuyor. Enişte yani.
Adamları köyün dışına koymuşsunuz oğlum. Evet, köpeği niye besliyorsun peki havlamıyorsa?
Oluyor oğlum.
Bu komşunun karısı ısırdı köpek.
Bu.
<laughs> Ya o zaman kızandaydı.
Niye?
Kadın da sürekli böyle uğraşıp duruyordu gelip geçerken bununla. Kutlayıvermiş, ısırmış.
Köpek ama biraz yalak gibi şöyle.
He yallah. İyi bekliyor zavallı.
Pire yok değil mi?
Valla babam pek var diyor ama bana daha denk gelmedi.
Biz şuradan sağa çıkalım o zaman. Senin ineklerini sağ. Yapma yavrum.
Hadi. Hadi.
Haydi kızlar aşıya. Hadi. Ben şuradan çıkıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hı.
Amcam evde mi?
Evdeler.
Tamam. Senden sağım videoları bekliyoruz. Berat Bey.
Anam çok fena.
Vay. Bebiciklere bak ya. Bebicikler. Güneşleniyorlar evet. Berat sana diyorlar herhalde bunlar. Hı, bu da mı dişi? Üçü de mi dişi? Biri erkekmiş. İki dişi bir erkek. Yo. İki, bir dişi iki erkekmiş pardon.